Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler ziyaretine bakacağız. New York'ta neler oluyor, neler bitiyor. Bunları size aktarmaya çalışacağım. Ee, yerinde olmayı isterdim. Yani New York'ta Birleşmiş Milletler toplantısını yerinde izleyip oradaki kulisleri, Erdoğan'ın temaslarını, perde arkasını, heyette neler oluyor, neler bitiyor, bütün bunları aktarmak isterdim. Ama maalesef Erdoğan rejiminde gazetecilerin Erdoğan'ı takip etmesi mümkün değil. Beraberinde uçakta tabiri caizse bir kamyon onlarca gazeteci var ama hiçbirisi haber yapmıyor. Sosyal medya paylaşımı yapmıyor. Çünkü haberler İletişim Başkanlığı tarafından yazılıp veriliyor. Dolayısıyla sadece İletişim Başkanlığı'nın sunmak istediği şekilde bir seyahat var. Peki Erdoğan New York'ta neler yapıyor? Bu seyahat dedikleri gibi havuz medyasını size pompaladığı gibi dünyaya nizamat veren bir Erdoğan'la mı karşı karşıyayız? Dünya liderleri Erdoğan'la görüşmek için Türkiye evinin önünde sıraya mı girdi? Neler oluyor, neler bitiyor? Ben size bütün bunların hepsini derli toplu bir şekilde Washington'dan aktaracağım. Önce ne olması gerekir onu anlatayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Diplomasinin en yoğun olduğu haftadır New York'taki bu zirve haftası. Dünyanın yüz doksan küsür ülkesinden liderler gelirler. Ee, o bir haftalık süre içerisinde, yani normalde B M toplantıları daha uzundur, on beş güne yayılır. Ee, ama bu bir haftalık süre içerisinde e, Amerikan başkanının konuşmasıyla başlar, liderler sırasına göre çıkarlar, konuşurlar. İkili temaslar olur, zirveler olur, oteller resepsiyonlarla doludur. E, Düşünce kuruluşlarında çok önemli toplantılar olur. Dolayısıyla önemli bir toplantıdır New York'taki toplantı. Eskiden böyleydi. Aslında hala öyle ama Türkiye için değil. Türkiye o ligden düşeli çok oldu. Özellikle son on yılda o ligden çok derinlere düşmüş durumda Türkiye. Normalde şu olurdu. Benim de daha önce Ankara temsilciliği yaptığım dönemde Erdoğan'la geldiğim ziyaretlerde ya da Abdullah Gül'le geldiğim ziyaretlerde, ki eskiden buraya Türkiye'den liderler dönüşümlü gelirdi. Artık öyle bir uygulama yok. Erdoğan tek adam ve sadece onunla birlikte A K P'li isimler geliyor. Bu yıl toplantıda ilginç bir nokta var. E, daimi beş üyenin dördü Rusya, Çin, İngiltere, Fransa toplantıya katılmıyor. Liderleri katılmıyorlar. Yani bu yönüyle de enteresan bir yıl. Geçen yıl ve önceki yılda Covid sebebiyle de katılım olabildiğince düşük tutulmuştu. Hatta Erdoğan'a gelmeseniz iyi olur mealli şeyler de söylenmişti ama Erdoğan ısrarla gelmişti Biden'la görüşebilmek için. O görüşme olmayınca da hayli kızgın bir şekilde dönmüş ve uçakta adeta Biden'ı bombalamıştı. Bakalım çarşamba günü e, toplantı sonunda Türkiye'ye doğru uçarken, buradan yerel saatle Türkiye'de sabaha karşı uçarken e, Biden'la istediği fotoğrafı veremezse yine bombalayabilir. Ona da hazırlıklı olmak gerekiyor. Şimdi normalde ne olması gerekir dediğim gibi bu toplantılarda liderler bir araya gelir, ülkeler görüşmeler yapar. Çok önemli bir fırsattır ama ülkenizin itibarı iyiyse, liderinizin itibarı iyiyse.
Türkiye'nin maalesef o ligden düşeli çok oldu dediğim gibi. Erdoğan ne yaptı? Pazar günü New York'a geldi. Kalabalık bir heyetle geldi. Kendisi Katar Emir'ine hediye ettiği o yedi yüz kırk yedi Jumbo Jet'le geldi ki saatlik uçuş maliyeti yirmi beş bin dolardır onun. Sadece tek uçakla gelmedi Erdoğan. E, kabinenin yarısı, başta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan olmak üzere ki Hakan Fidan'ın ayrı bir uçağı var. Diğer bakanların e, ve bütün kabine heyeti üyelerinin beraberinde getirdikleri danışmanlar, koruma orduları, hediyeleri, misafirleri, iş adamları vesaire derken e, bir düzine uçak yani. Bir düzine uçak abartı tabii. Yani bir düzine uçak değil, aşağı yukarı onun yarısı kadar bir uçakla geldiler. Tabii bir de bunun şöyle bir boyutu var. Erdoğan'ın enteresan bir uygulaması var. Bunu bir tek Erdoğan yapıyor, bir de Amerikan Başkanı yapıyor. Yani diyebilirsiniz ki Erdoğan Amerikan Başkanı'ndan ne eksiği var? Vallahi Amerikan Başkanı'nın bütçesine sahip olursanız siz de onları yaparsınız diyelim ben. Ve konuya geçeyim. Şimdi Erdoğan Amerika'ya gelirken sanki Amerika'da zırhlı araç yokmuş gibi, ki aslında elçiliğinde var. E, makam araçlarını da askeri kargo uçaklarıyla Amerika'ya taşıyorlar. Onun da maliyeti korkunç. Bu maliyetleri bir taraftan aklınızda tutun çünkü bir yere geleceğim o maliyetler üzerine. Erdoğan buraya geliyor. New York sokaklarında çok alışılmadık bir şekilde uzun konvoylar yapıyor. Ve siz de sosyal medyada görmüşsünüzdür. Son birkaç yılda, şimdi ekrana görüntülerini de getiriyorum. Son birkaç yılda bir alışkanlık başladı A K P'lilerde. Reklam kamyonları kiralıyorlar. Bu reklam kamyonları Amerika'da yaygın bir uygulama. Genellikle firmalar, bireysel şirketler falan yapar bunu. Devlet başkanlarının yaptığı çok nadirdir. Onu da Türkiye gibi ya da işte Orta Doğu'daki diktatör ülkelerin yaptığı gibi olur. Başka ülkeler yapmaz. Hani bir Fransa'nın, İngiltere'nin, ne bileyim bir gelişmiş medeni ülkenin böyle kamyon kiralayıp orada reklam yaptığını hiçbir Amerikalı görmez. Hatta geçen yıllarda daha komikti. Yani şöyle komikti. I love Erdogan yazan e, kamyonlar dolaştırıyorlardı ve burada mizah konusu olmuştu. Gerçekten mizah konusu oldu. Bu tip şeyler e, medeni ülkelerde olmaz. Mizah konusu, hele I love Erdogan meselesi artık L G B T tartışmalarına bile dönmüştü Amerika'da. Çok konuşulan bir konuydu. Şimdi işin o kısmı strateji olarak çok büyük bir yanlış zaten. Yani bir devlet hani sadece işte e, Suud Prensi gibi ya da işte Suud Prensi de böyle şeyler çok yaptı imajını düzeltmek için. Diktatör ülkeler böyle şeyler yapar. Medeni ülkelerde böyle bir kamyon süsleyip onlarla sokaklarda gezdirmek, e, drone göstermek yoktur. Ya drone gösterdiğiniz yer dünyanın en yüksek teknolojinin sahip olduğu ülkeden bahsediyoruz. Orada drone gösteriyorsunuz. Yaptığınız drone da toplama. Yani tamam, drone yapmak önemli bir şey ama sonuçta adamlar ambargo koydu mu drone'da malzeme sorunu yaşıyorsunuz. E gerçekten tam üçüncü sınıf Orta Doğu tipi bir propaganda. Hani işin propagandanın kötülüğünü geçtim. Yani Erdoğan çevresinde, hani şurada şöyle söyleyeyim, e, uzak, şey, Kuzey Kore lideriyle ilgili hep görüntüler gelir ya, işte önde o, arkada şakşakçı generalleri, askerleri vesaire. Erdoğan yönetiminde de böyle bir tablo var. Kimse çıkıp da ya efendim biz bunu niye yapıyoruz? Bu kadar para ödeyeceğiz. Saati korkunç bir rakam, e, pahalı bir yerden bahsediyoruz ve bunu böyle yaparak kendimizi rezil ettirmesek falan diyecek kimse yok.
Hani onu diyenlerin hepsi ya atıldı ya hapiste ya K Y K'lı vesaire. Neden? Çünkü şimdi düşünün, kamyonları giydiriyorsunuz. Ajansı arayın sorun, herkese açık bilgiler, size rakamları söylesinler. Hani o projenin günlük maliyeti elli bin dolar civarında. Yani kamyonları giydiriyorsunuz, reklam panolarıyla dolaştırıyorsunuz, işte şehrin en işlek yerlerinde gezdiriyorsunuz. Ne kazandınız? Ciddi bir soru işareti. Yaptığınız şeyleri böyle hangi ülkeler yapar? Onlar da. Yani Türk'ün Türkiye propagandası zaten bu seyahatler. Çünkü o fotoğrafları çekip Türk medyasında propaganda yapıyorlar. Türkiye'deki Amerika'yı hiç görmemiş ya da buraya gelip gitmemiş A K P seçmeni de vay Erdoğan dünyanın göğsüne e, mührünü bastı, işte efendim dünyanın işte yarın havuz medyasında manşetleri göreceksiniz. Yüzlerine haykırdı falan gibi şeyler okuyacak. Kimsenin umurunda bile olan şeyler değil bunlar, hatta mizah konusu. Ama sizin cebinizden çıkan paraları bir düşünün derim ben. Şimdi bakın, uçağı söyledim. Boeing yedi yüz kırk yedi dünyanın en pahalı e, maliyetli uçaklarından bir tanesi. O yüzden kullanımdan kalkıyor artık. E, çift katlı jumbo jetler saat e, resmi olarak, yani normal bir e, yedi yüz kırk yedinin bile uçuş maliyeti saatte yirmi beş bin dolar. E, bunun yanında Erdoğan'ın uçağının özel e, konfigürasyon olduğu malum. E, başka uçaklar var. Askeri kargo uçakları var. Sadece uçuş maliyetlerinin bile milyon doları geçtiğini söyleyebilirim. Devam edelim. Erdoğan Amerika'ya geldiğinde Peninsula Otel'de kalıyor Manhattan'da. Peninsula Otel e, o bölgenin en lüks otellerinden bir tanesi. Şimdi girin, hemen açıyorum ben size rakamları. Peninsula Otel'in oda tarifeleri, fiyatları önümde var. Hani şöyle söyleyeyim, daha önceden rezervasyon yapsanız bile, mesela bugünlerde yapmak isteseniz, ben mesela denedim, yapmak istedim. Şu anda hiç boş yerleri yok. Otel kiralayamıyorsunuz. Zaten önceden kiralanıyor odalar. En düşük odasının fiyatı şu anda söylüyorum. Bugün için, yani bu Eylül ayının ortasındaki tarifesi, en düşük odasının tarifesi bin altı yüz doksan beş dolar. Vergisiz hali bu. Vergisi de var. Artı, e şimdi tabii koskoca Erdoğan herhalde küçücük bir odada kalacak hali yok. Erdoğan'ın kalabileceği türden suite'ler, bir de özel suite'ler var. Grand suite'ler var ki bunlar biraz daha böyle devlet başkanlarının, zengin insanların kaldığı yerler. E, buralar için de internet fiyatı konamıyor. Onları telefonla arayıp rezervasyon yapıyorsunuz. yirmi bin dolardan başlayan e, odalar var bunlar. Suite'lerin fiyatını oraya da koymuyorlar. O kadar yüksek ki hani web sitelerine bile koymuyorlar. Ve buraları siz günlerce kiralıyorsunuz. Bakın sadece Erdoğan değil. Bakanlar, bakan danışmanları, heyetteki diğer siyasiler, A K P kabinesinin yarısı şu an New York'ta. Onlarca isim var. Ve beraberinde getirdikleri o kadar isim var. Bu kadar insan, yani yüzlerce oda demek. Korumalar, danışmanlar, milletvekilleri, bir sürü isim söz konusu heyette. Ve bunların parasını vatandaş olarak sizler, bizler ödüyoruz. E tabi büyükelçilik çalışanları, onlar bunlar, bir sürü insan da var. E, öncü heyetler gider, onlar günler öncesinden organizasyonu yapmak için giderler vesaire. Şöyle ifade edeyim. E, böyle bir seyahatin sadece otel, Araba ve yemek maliyeti milyon doları geçiyor. Sadece bu üçü. Bir de bunun diğer bir sürü maliyeti de var. Onu da hesap e, söylemek lazım. Mesela burada yapılan şeylerden bir tanesi de şu. Şimdi Peninsula Hotel bu kadar pahalı. E bu gelen insanların e, toplantı salonları kiralanıyor. Orada yemekler yeniyor. E, resepsiyonlar yapılıyor. Mesela Türk-Amerikan Düzenleme Komitesi, Steering Committee diye bir yer var mesela. Bu da Erdoğan'ın buradaki sözde görünen, e, bağımsız gözüken, N G O gözüken ama aslında Erdoğan'ın emrinin altındaki bir kurum. Yani parası da yine Türk hazinesinden çıkıyor. Bunu da Berat Albayrak'ın e-maillerinden biliyoruz. Mesela orası önemli bir Rockefeller Plaza'da en pahalı yerlerden birinde bir yemek ve bir program organize etti. Onun parası da hazineden çıkıyor. Arada böyle bu paralardan ciddi komisyon alan bazı uyanık A K P'liler de var. Onu da Berat Albayrak'ın e-maillerine havale edelim. Yani böyle Erdoğan buraya geldi ne yapıyor biliyor musunuz son yıllarda? Biden'la görüşemiyor. Zaten Biden Erdoğan'a blokajını sürdürüyor. Önemli isimlerle hiçbir görüşme yok. Sadece kendi kurumlarında konuşuyor. Bakın SETA bugün işte salı günü, şey pazartesi günü SETA'da, SETA'nın organizasyonuyla think tank kurumlarıyla buluştuk diye şov yaptılar. Bakıyorum listeye, sadece bir iki tane Erdoğan'a yakın isim var. Bunlardan bir tanesi eski Ankara Büyükelçisi James Jeffrey. E James Jeffrey zaten Washington'da SETA'dan çıkmayan birisi. İktidarın e, propaganda aygıtlarında gözüken birisi. Onun dışında dişe dokunur hiçbir düşünce kuruluşu yok. Hiçbir düşünce kuruluşunda konuşma yok. Yani ne bir Brookings'te var, ne bir Wilson Center'da var, ne bir e, Middle East Institute'de var. Hiç önemli bir yerde yok. Ne Columbia Üniversitesi'nde var, ne, ne Georgetown'da var. Yani Amerika'nın kalburüstü. Eskiden bunlar vardı. Eskiden Erdoğan ya da Gül Amerika'ya geldiğinde, ki ben de Ankara'dan onlarla geliyordum, önemli kuruluşlarda konuşma yapmaları için programlar yapılırdı. Onlar da seve seve bunları davet ederdi. Erdoğan'ın Washington'da yaptığı en son konuşma iki bin on altının Nisan sonu Mayıs başıydı. İyi hatırlıyorum çünkü bana saldırmışlardı. Bu haliyle de rezil olmuştu Türkiye. Amerikan medyasında günlerce manşetlere çıkmıştı. Erdoğan Amerika'ya geldiğinde korumaları ve kendi ekibi mutlaka bir rezalet çıkartır. Şu ana kadar ben bu videoyu çektiğimde ikinci günde henüz bir rezalet çıkmadı. En azından çıkartamadılar ya da e, çıktıysa bile medyaya saklandı şu ana kadar ama el olay çıkarmadan dönerlerse Erdoğan için büyük başarı. Kendi düşünce kuruluşunda konuşuyor. Türken Türkev gibi yine kendi oğlunun vakıflarında konuşuyor. E, düşünce kuruluşu dediği şeyler kendi e, finanse ettiği yerler. Sivil toplum örgütleriyle, dini temsilcilerle buluştuğu şeyler yine kendi organizasyonları. E, Türkler coşkulu karşıladık dedikleri zaten kendi organizasyonuyla otelin kapısına getirilmiş insanlar. Yani Türk'ün Türkiye propagandasını yapıyor Erdoğan ve milyonlarca dolar para harcanıyor. Gerçekten inanılmaz rakamlar dönüyor. Yani bir uçak dolusu hediye geliyor mesela. İşte Erdoğan'ın kitaplarından, e, belediyelerin, e, hani Türkiye'de vardır ya eşantiyon dağıtırlar. Aynı şeyleri Amerika'da yapıyorlar. Ya yapmayın böyle şeyleri. Gerçekten milletin parasını heba etmeyin. Kimse bunlara itibar etmez buralarda. Sadece kendinizi komik duruma düşürüyorsunuz. Hele o kamyonlar var ya, yine millet Girin Amerika'daki forum sayfalarına, e, sosyal medya platformlarına millet dalga geçiyor. Ya ülkenin, milletin parasını heba ediyorsunuz. Ya bu şeye benziyor biraz. Lale devrine benziyor. Biliyorsunuz Osmanlılar bin yedi yüz on ile bin yedi yüz otuz küsür de yanlış hatırlamıyorsam Lale devrinde ülke perişan vaziyetteyken saray ehli keyif yapıyordu ve lüks içerisinde yaşıyordu. Saraylardan saraylara geziyorlardı. Şu an Erdoğan'ın yaptığı tam olarak bu. Ülkede sefalet diz boyuyken Amerika'da şov yapıyor. Kendi P R'ını yapıyor. Nasıl yapıyor? Yani karşınızda muhatap yok. Bakın görüşmelere bakın, görüştüğü ülke liderlerine bakın. Elle tutulur hiç kimse yok. Yani Gürcistan vesaire. Ya şimdi tamam yani o zaman niye buradasınız? Niye bu kadar milletin parasını harcıyorsunuz? Niye, neyin ispatındasınız? Bu kadar şovu niye yapıyorsunuz? E, Türkiye'de şov yapmak gerekiyor. Çünkü Türkiye'de insanlara, seçmenlere biz Amerika'ya gittik, onların yüzüne haykırdık vesaire demek için. Bir de şöyle bir realite var. Şimdi siz yarın şunu okuyacaksınız. Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Erdoğan çıktı, kürsüde konuştu, salon ağzına kadar doluydu. Herkes ayakta alkışladı. Ya yok böyle bir şey. Bunların hepsini uyduruyorlar. Photoshop'la kendilerini doldurduğunu daha önce size anlattım. Ee, salonda Amerikan başkanı dışında o salon genelde dolmaz. Belki bu sene Zelenski geldiğinde dolar. Belki Zelenski'nin özel durumundan dolayı Ukrayna lideri. Onun dışında hiç kimse dolu salonlara konuşmaz. Ama Erdoğan boş salona konuşunca havuz medyası o boş salonu Photoshop'la dolduruyor. Ee, kimsenin de oturup liderlerin konuşmasını dinlediği yok. Birleşmiş Milletler toplantılarının bu yönünün çok bir önemi yoktur arkadaşlar. Boşuna kendinizi kandırmayın. Şimdi diğer taraftan şöyle bir şey var. Erdoğan e, yine bildiğimiz Erdoğan. Okyanusu geçerken fikri yüz seksen derece değişiyor. Türkiye'den ayrılırken gerekirse Avrupa Birliği'yle yolumuzu ayırabiliriz şeklinde laflar ediyordu. Buraya geldi, tam tersi. Şu anda yeni bir fırsat e, olduğunu, Avrupa Birliği'yle yeni bir fırsat olduğunu söylüyor. Bunu da Concordia zirvesinde yaptı. Orada buna dair şeyler söyledi. Sonra P B S ile konuştu. P B S Amerika'daki bir televizyon kanalı, kamu yayıncılığı yapar. Bizdeki T R T gibi. Tam öyle değil aslında. Yani biraz kamu yayıncılığı yapan, reyting kaygısı olmayan bir kurum. P B S ile konuştu. Normalde C N N'le vesaire falan görüşmesi beklenir bu tip durumlarda ama onlar Erdoğan artık çok fazla söz vermiyorlar. Erdoğan'ın P B S röportajı da enteresan. Şöyle enteresan. Erdoğan'a basın özgürlüğü sorularını falan anca buralarda soruyorlar. Çünkü Türkiye'de sormak mümkün değil. Başka ülkelerde de sormak mümkün değil ama Amerika'ya geldiğinde illaki bu soruyla karşılaşıyorlar. P B S'in muhabiri sorduğunda da tepki gösteriyor. Yani Amerika yargısı, yargı da bizimki yargı değil mi şeklinde tuhaf bir açıklaması var. Hatta orada da diyor ki yargıya saygı duymaya mecbursunuz diyor. Gazetecilerle ilgili olarak da yine aynı şeyi söylüyor. Cezaevinde gazeteci yok, onlar terörist. Yani bizler teröristmişiz. Hani ben cezaevinde değilim ama Türkiye'de olsaydım cezaevinde olacaktım. Ee, Kavala ve Selahattin Demirtaş sorusu geldiğinde de yine buna tepki gösteriyor. Ve diyor ki ya siz bunları niye ilgili, niye bu konuyla ilgileniyorsunuz? Doğal olarak ilgilenecekler Erdoğan. Herkes Türkiye değil ki. Herkes Türkiye'deki gibi emredersin paşam deyip susacak mı? Yani insanlar cezaevinde neden koyduğunu biliyor.
Erdoğan orada şunu söylüyor. Diyor ki bu kişi protestoların, Gezi protestolarının finansörüydü. Pardon ama mahkemelerde bu yönde bir karar çıktı mı? Ya da buna dair bir delil ortaya çıktı mı? Gezi olaylarının protestosunun finansörü olduğunu olduğuna dair iddiaların ötesinde bir şey var mı? Yok ama Erdoğan bunları söylemeye devam ediyor. Ee, orada da yine bildiğimiz klasik Erdoğan, yani işte cezaevleri gazeteci, gazeteciler cezaevinde değil, cezaevinde olanlar terörist söylemi aynen devam ediyor. Ee, onun dışında Selahattin Demirtaş ve Kavala için de size ne bu konulardan diye tepki gösteriyor. Hatta muhabir biraz da tersleyen bir tavırda sorguluyor. Alışmış bunlara tabii. Türkiye'de böyle şeylere alıştığı için orada da yapabileceğini düşünüyor ama Amerika medyası böyle şeylere pabuç bırakan bir medya değil. Gerekirse başkanı bile resmen haşlıyorlar. Şimdi Erdoğan e, Salı günü genel kurulda konuşacak. Arkasından da işte çarşamba günü birkaç ülke görüşmesi var. Ondan sonra da Türkiye'ye dönecek. Erdoğan'ın yani bu seyahatleri niye yaptığı konusundaki temel sorusu şu. Yani Biden'la görüşmek, hatta mümkünse bir Washington'a gelebilmek ki bunca önceki yıllarda, bundan önceki yıllarda mutlaka Washington'a gelirdi Erdoğan. Ee, bir şekilde bir bahane bulurdu. İşte en, en son gelişinde de Maryland'deki o büyük caminin, Diyanet Merkezi'nin açılışına gelmişti. Ondan sonra bir daha gelmedi. Böyle bir şeyi var Erdoğan'ın. Washington'a gelebilme, Beyaz Saray'dan davet alabilme, Erdoğan'la şey Biden'la bir Erdoğan görüşme fotoğrafı alabilme. Çok umutlanmıştı Erdoğan, onu da söyleyeyim. Özellikle seçim sonuçları açıklandıktan sonra Washington'da kendisine kapıların açılacağı yönünde bir takım sinyaller almıştı. Ama olmadı. Biden o kapıyı açmıyor. Erdoğan'a blokajını sürdürüyor. Böyle durumda şimdi şu soruyu sormak lazım. Ya biz bu kadar masrafı, Türkiye'nin bu kadar ekonomik krizi varken bu masraf niye yapılıyor? Türkiye ne kazanıyor bu ziyaretlerden, bu seyahatlerden? Hani gazeteciler, beraberindeki heyetler, iPhone on beş yeni çıktı, onu alabilirler. New York'a gittikleri zaman hepsi hücum ediyorlar iPhone store'lara. Sanki Türkiye'de iPhone yok gibi. O da ayrı bir konu. Yani tabii Türkiye'de iPhone buradaki fiyatının iki katından fazla herhalde. Bu bir boyutu var. İkincisi New York'un meşhur lokantaları var. Steakçileri, et lokantaları. Ee, beraberinde gelen heyetler akın akın buralara gidiyorlar. Nasıl olsa parayı vatandaş ödüyor. Milletin cebinden çıkıyor çünkü bu masraflar. Temsil giderleri. Hatta şöyle söyleyeyim. Daha önce Feridun Sinirlioğlu'nun birkaç faturasını kulağıma çalınmıştı. Daha önce buradaki temsilcisi B M'deki Türkiye'nin. E, o faturalarla herhalde e, bayağı bir insan birkaç ay geçinir yani. Öyle yüksek rakamlar. E, yüksek e, fiyatlı yerlerde yeniyor, içiliyor. İşte Peninsula Otel'i söyledim. Yani Peninsula Otel'deki bir e, yemeğin, programın, odanın maliyeti doğrudan Türkiye'nin vatandaşının sırtından çıkıyor ve e, o kadar yüksek ki, yani şöyle söyleyeyim, bırakın e, en üst sınıfı, ortalama bir sınıfın e, suite odanın maliyeti yirmi bin doları buluyor zirvelerin olduğu haftalarda. E, bakan dediğiniz kişi herhalde sıradan küçük bir odada kalmayacak, mutlaka suite ve üstünde kalacak. E, oraların maliyeti, e, onların danışmanları, korumaları, e, beraberinde gelen ekipler, misafirleri derken milyonlarca dolarlık bir faturayı Türkiye'nin sırtına bırakacaklar.
Ve Eylül'de New York güzeldir deyip bir New York. Tabii geldikleri zaman da işte bir biraz Central Park'ta dolaşır, biraz işte beşinci caddeye gelir, biraz alışveriş yapıp böyle dolaşıyorlar. Bir nokta daha e, ifade edeyim. Hani bu seyahatler ne olur? Eylül'deki geleneksel New York seyahati olur. E, başka bir şey olmuyor çünkü. Başka bir sonuçta çıkmıyor bu seyahatlerden. E, mesela Erdoğan Amerika'ya geldiğinde her defasında önce ve ilk önce Yahudi lobisi temsilcileriyle görüşürdü. E, bu sene yapmadı. İlginç. Şu ana kadar, yani ben bu videoyu çektiğim pazartesi yerel saatte gece yarısında e, Türkiye'de sabahtı. Henüz bir görüşme olmamıştı. Bu da ilginç. Neden ilginç? Şöyle ki Erdoğan'ın en temel e, prensiplerinden bir tanesi o. Amerika'ya geldiğinde önce Yahudi lobisi temsilcileriyle görüşür. F A R A kayıtları var. Amerika'da her şey kayıt altında olduğu için lobi şirketlerine ödenen paralar ve amaçları zaten açık olarak ilan ediliyor. Oraya göre de en büyük parayı Amerika'da lobi şirketlerini, özellikle Yahudi lobisini ikna için harcıyor Erdoğan. E bu kadar para harcayıp bu görüşmeyi yapmamış olması da son derece enteresan. E bu da başka bir şeyin işareti olabilir. Buna da eğilmek gerekiyor. Tabii G yirmi zirvesi çok başarılı değildi Erdoğan için. İstediği fotoğrafları, görüntüleri alamadı. İstediği mesajları veremedi. Bunu B M toplantısıyla kapatmaya çalışacaklar ama yani sonuçta hani Malezya, Cezayir, Yunanistan başkanlarıyla, Gürcistan başkanıyla, Polonya başkanıyla görüşerek bunu yapamazsınız. Yani Fransa, İtalya, Amerika gibi Güvenlik Konseyi üyelerinden fotoğraflar vermesi lazım ama onları da alabilmiş değil. Şöyle bir tabloyla karşılaşacağım toparlayacak olursak. Şimdi Erdoğan Amerika'ya geliyor. Çok büyük bir şaşayla, çok büyük bir şovla. İşte askeri uçak, kargo uçakları makam araçlarını getiriyor. Maliyetini tahmin bile edemezsiniz. Yani Amerika'da zırhlı araç mı yok? Var. Ama Erdoğan'ın için itibarda tasarruf olmaz diye bunu yapıyorlar. En lüks otellerde onlarca oda kapatılıyor. İşte açtım gösterdim Erdoğan'ın kaldığı otelin en düşük odasının fiyatını, ki Erdoğan'ın kaldığı oteller, odalar da küçük odalar değil. Suite'ler ve kral daireleri vesaire, yani öyle yerler. Ortalama bir yerin yirmi bin dolar civarında bir maliyeti var. Günlerce kapatılıyor oralar. E, onlarca oda kapatılıyor. Bir tane iki tane de değil. E, beraberinde gelen heyetlerin diğer yerlerde kaldıklarını düşünün. Onların altına kiralanan araçlar. E, sonuçta sıradan araçlar kiralanmıyor. Yani Türkiye'den makam aracı geliyor ama bir de hizmette kullanılan araçlar var. Bakanların, danışmanlarının, milletvekillerinin, beraberindeki gazeteci heyetinin. Onların da günlüğü araç başına günlük iki yüz elli dolardan başlıyor. En düşük modeli. Onlara da baktım kaç paradan çıkıyor diye. E bir de milletin güldüğü mizahi bir konu haline gelen kamyon reklamları var. New York sokaklarında kamyonlar dolaştırılıyor. İşte dünyanın en pahalı meydanı olan Times Meydanı'nda Türkiye'nin reklamları dönüyor. Reklamlarda da Erdoğan'ın AK Parti grubunda yaptığı grup konuşmasından örnekler var. Ya düşünün, Erdoğan düşünce kuruluşlarıyla toplantı yapıyor Amerika'da ya da P B S kanalında konuşuyor. Bahsettiği şeyler muhalefeti şikayet etmek. Sanki salı günü grup konuşmasında muhalefeti şikayet ediyor. Hani oradan şunu da çıkartabilirsiniz. Yani ya benimle çalışın, ben istediğiniz her şeyi veririm. Mültecilerle ilgili sorun yaşamazsınız gibi de yorumlamak mümkün tabii bunu. E, Muhalefeti şikayet ediyor. Her şehre şehir hastanesi yaptığından bahsediyor. Ya Amerika'da verilecek mesaj bu mudur Allah aşkına? Yani hiç mi danışmanınız yok? Hiç mi dünya siyasetini okuyan kimse yok? Yani Amerika'ya gelip vatandaşa, Amerikalılara söylenecek laf mı bu? Her şey, şehir hastaneleri yaptık diyor. İşte ne bileyim her şehre üniversite açtık diyor. Ya Amerika'da o kadar çok üniversite var ki yani binlerce, binlerce üniversite var Amerika'da. Şimdi böyle bir yere geliyorsunuz, her şehre üniversite açtık diyorsunuz. Yani insanlar buna en fazla gülüyorlar. Ve maalesef Erdoğan, hani hep söylediğim şeyi tekrar ediyorum. Türkiye'nin itibarını beş para etme konusunda Erdoğan'ın eline kimse su dökemez. Bu konuda çok rahat olabilirsiniz. Çok rahat olun. En kötü ne olabilir diye düşünün. Onu iki ile çarpın. Erdoğan kesin ya da A K P'ler onu kesin yapmıştır. Yapıyorlar çünkü bugüne kadar yaptıklarıyla bunu gösterdiler. Şimdi bakın New York'ta işte Birleşmiş Milletler'in olduğu bölgede elinizi sallasanız bir Türkiye denk geliyor bu ara. Çünkü heyet, kalabalıklı heyetler halinde geldiler. Bakanlıklar, onların personelleri, gazeteciler vesaire. Gazeteciler deyince bir bahis de onu açayım. Ben de yıllarca Erdoğan'ın uçağında seyahatlere katıldım. Benim olduğum yıllar için söyleyeyim. Ya biz habercilik yapıyorduk. Yani bütün haberleri bir kere ben yazıyordum. Uçakta böyle bir teamül vardı. Hani hızlı not yazmam sebebiyle böyle bir gelenek oluşmuştu. Diğer gazetecilerin de işine geliyordu açıkçası. Çünkü nasıl olsa biri bütün notları yazıyor. Onların e-maillerini atıyordum ben de. Şimdi bakıyorsunuz Erdoğan'ın uçağında onlarca gazeteci var. Ya hiçbirisi tek satır haber yapmıyor. Bakın bütün Türk medyasını taradım. Acaba Erdoğan'ın temaslarında gözümüzden kaçan bir şey var mı diye. Hiçbirinde haber yok. İletişim Başkanlığı haberleri yazıp veriyor. Onlar ne yapıyor peki? Yani ne yapıyorlar? İşte New York'ta geziyorlar. İşte Central Park'ta fotoğraflar, selfie'ler. Ne bileyim işte pahalı etçilerde nasıl et yediklerini anlatıyorlar ya da işte iPhone store'lara gidip oradan telefon almaktan falan. Yani böyle bir seyahat geçiyor. Ama orada haber anlamında ne var? Haber anlamında hiçbir şey yok. Yani turistik bir seyahat oluyor. Hani bir zamanlar e, meşhur bir film vardı. New York'ta aşk başkadır, işte Kasım'da şöyledir böyledir falan. Herhalde bu seyahatlerde böyle amaçlar e, güdüyor. Çünkü Türk'ün Türkiye propagandası için milyon dolar harcamaya gerek var mı? E sonuçta hani Erdoğan gelip Amerika'ya geldiğinde dediğim gibi SETA kendi kuruluşu, TASK kendi kuruluşu, Türken Türgev kendi kuruluşu. Kimle konuştunuz, kime konuştunuz, kimle temasta bulundunuz? Yok. E o zaman bu kadar parayı niye harcıyorsunuz? Milletin bu kadar sıkıntıda olduğu bir dönemde milletin cebinden bu paraları çıkartıp kimleri zengin ediyorsunuz? Çünkü bu işlerin organizasyonu için para dönen aracı kurumlar var, aracı kişiler var. Bunları da A K P'li olduğunu söyleyeyim. Hatta e, kamuoyunda muhalif gözüken bir ismin bu organizasyonlardan ciddi bir para aldığının delilleri de Berat Albayrak'ın e-maillerinde var. Özetle söyleyeyim, Erdoğan geleneksel Amerika seyahatini şu ana kadar olduğunu söyleyeyim. Bundan sonraki dönem için bilmiyorum ama onları takip edip size aktaracağım, endişeniz olmasın. Medyaya kapattığı, sadece beraberinde getirdiği gazeteciler heyetine dahil olabiliyor. Onun dışında kimsenin Erdoğan'a ya da bakanlarına soru sorma şansı yok. Yaklaşma şansı bile yok. Böyle bir e, uygulamaları var. Heyetler geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar. E, nasıl olsa milletin parası. Korkunç bir israfla milyonlarca dolar parayı Amerika'da harcayıp tabiri caizse paraları ezip keyifler içerisinde Türkiye'ye dönüyorlar. Yine bir Amerika klasiği gerçekleşiyor. Tam anlamıyla bir lale devri. Parayı ödeyen vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diyelim. Çünkü buradan haber değeri taşıyan bir görüşme, haber değeri taşıyan bir temas söz konusu değil. Son iki günü de takip edip size aktaracağım. Bunu da çeşitli platformlarda size ulaştıracağım. Ama dediğim gibi şu ana kadar elle tutulur bir haber değeri taşıyan bir boyut yok. Sadece Elon Musk'la görüşme var. Elon Musk'la görüşmede zaten rutin, çünkü Elon Musk sadece Erdoğan'la görüşmedi. İsrail lideriyle de görüştü, başka liderlerle de görüştü. Hatta Netanyahu ile görüşmesi bayağı farklı bir platformda gerçekleşti Erdoğan'la nazaran. Hani Erdoğan'la görüşmeyi özel bir statüye sokmanın bir anlamı yok. Hani troller bu şekilde yansıtıyor ama yani Elon Musk başka liderlerle de görüştü. Elon Musk da zaten Suudi Arabistan, Hindistan, Meksika birçok ülkede fabrika açmak için Elon Musk'ın önüne bir sürü alternatif sunmuş oluyor. Erdoğan orada da istediği rakamlara ulaşamayabilir. Hani Erdoğan Elon Musk'ın karısını soruyor ki yani bin tane danışman da Erdoğan efendim böyle bir şeyler yapmayın demiyor. Artık nasıl bir danışman danışan ilişkileri söz konusuysa ama o da bu seyahatin akılda kalan şeylerinden bir tanesiydi. Bunu da eklemiş olalım ve izlediğiniz için teşekkür ederek yayını bitireyim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.